Selamlar anlatıcı dostlarım. Sizi görmek ne güzel. Uzun zamandır görüşmemiştik. Özlettiniz kendinizi yahu. Ben mi? Ben birkaç küçük sorunla uğraşıyordum. Birkaç farklı gerçeklikteki birkaç farklı dertle uğraştım ama şükür şu aralar iyiyiz. Bugün anladığım kadarıyla anlatıcı dostlara birkaç tüyo vermemi istemişler. Hemen geldik anlatalım sizlere. Aslında bugünkü konumuz başlıktan da anlayacağınız üzere herkes her şeyi bilemez. Bu zaten böyle diyebilirsiniz. Fakat pek çok amatör anlatıcıda karşılaştığımız bir sorun bu. Genç anlatıcı arkadaşlarımız, daha az deneyimli anlatıcı arkadaşlarımız gerek rol yapma oyunları bağlamında gerekse yazdıkları metinlerde çoğu zaman bilginin aslında kişiden kişiye değişebilir olduğu ve hakikate dair gerçekliğin algısal bir değişim gösterdiği tarafından unutuyor. Ve hakikate dair bir hakikatin bütününü çoğu zaman kimsenin anlayamadığını göz ardı edebiliyor. Bu bağlamda aslında 3 temel başlıkta ele almak istiyorum. Bu herkesin her şeyi açıklayamamasına dair, bilmemesine, herkesin her şeyi, konuşamadık yahu, herkesin her şeyi bilememesine dair 3 başlıkta ele alabiliriz. Bunun ilki fizyolojik bir yapının bu bilgiyi aldığımız kişinin fizyolojisinin uygun olması, olmaması bu bilgiye bilememesindeki sebeplerden bu üç limite sebep oluyor olabilir. Fizyolojik limite sebep oluyor olabilir. Diğeri deneyimsel bir limitten bahsediyor olabiliriz. Diğeri de aslında kültürel ön kabullerinin getirdiği ve bu bilgiye dair aslında duvar oluşturabilecek veya bilginin, daha doğrusu hakikate giden yoldaki o küçük gerçekliğin değişmiş olmasını sebep olabilecek ön kabuller olabilir. Fizyolojik bir değişimden fizyolojik limitten bahsetmemiz gerekirse aslında bir algı kapasitesiyle alakalı bir şeyden bahsediyoruz burada. Konuşturduğumuz kişi bizim anlatılarımızın içerisinde her zaman insan olmak zorunda değil. Hatta pek çok zaman insan olmuyor anlatının öznesi. Veya bilgiyi aldığı kişi veya bilgilendirildiğimiz yapı insan olmadığı için burada şeyi unutmamamız gerekiyor. Bir ev soyuldu ve evin tam karşısında büyük bir kuş yuvası var. Kuşlarla bir şekilde konuşabilen bir şamanın kuşlarla konuşurken evden çıkanlara dair aldığı bilgiler bir kuşun gözünden aldığını unutmayalım arkadaşlar. Yani işte ihtiraslı bir beyefendi girdi içeri, ellerinde altınları taşıdı ve götürdü. Keselerin içi doluydu. Yanlarındaki ekibindeki insanlara karşı çok gaddar davranıyordu. Fakat işinde belli ki çok profesyonel, en az 8 levellik bir hırsızdı kendisi dersek bu aslında biraz amatörce bir anlatı olur.
Çünkü bir kuş 8 level bir hırsız tanıyamaz, tahmin edersiniz, anlayamaz, anlamlandıramaz. Bir kuşun onu anlatacağı dış görünüşüne yönelik bir şeyler olabilir. Belki bir insanın duyamayacağı seslere dair bazı anekdotlar olabilir. Ve onun fizyolojik algısının perspektifince yorumlanmış bir görüntüyü veya vizyonu diyeceğim. Görüntü de burada, vizyon da yeterli olmuyor aslında. Daha çok bütünü anlatması, bir gerçeği bize aktarması gerekiyor. Bunu unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. Diğer bir konuya geçtiğimizde ise deneyimsel bağlamda bir bilginin yetersiz olmasından bahsedebiliriz. Yani şu şekilde düşünün. Bizim dünyamızdan bir örnek vereyim hemen size. Bir ilkokul öğretmeninin Malazgirt ilkokul öğretmeninin hayat bilgisi dersine girdiğinden dolayı ondan şeyi bekleyemeyiz ya arkadaşlar. Malazgirt Savaşı'ndaki orduların demografik yapılarının işte çetereleri ve sülale hareketleri ve bölgedeki insanların sosyokültürel yapılarına etkileri, bu orduların göç etkisine etkileri üzerine bir makale yazmasını bekleyemeyiz. Çünkü onun bir meslek alanı olsa bile tarih bilgisi bu bağlamda daha küçük bir alana sokulabilir. Daha limitli bir bilgiye sahip. Daha genel geçer. Yani o kişinin bu alana yönelik olması da her şeyi biliyor anlamına gelmez. Bunu da fantastik anlatınızın içerisinde veya masaüstü rol yapma oyunları içerisinde düşünürsek arkadaşlar şu bağlamda düşünebilirsiniz aslında. Bir köy rahibi, bir köydeki bir vaiz tahmin edersiniz ki tanrıların muhteviyatı ve kozmolojisine dair bir kapitaldeki rahibe göre daha az bilir. Kapitaldeki rahip de bir alime göre daha az bilir. Bir vaiz. Yani o işle uğraşıyor olmak, o işe dair her şeyi biliyor olmak anlamına gelmek zorunda değil. Yani pek çok şeylere bir köylü gibi cevap vereceğini unutmayın. Bir yaklaşımsal limitlerle alakalı olarak. Sonrasında üçüncü olarak da aslında ki uzun uzun üzerine konuşmamız gereken konulardan biri olan kültürel ön kabuller. Bunun örneğini şu bağlamda vereceğim bizim dünyamızdan. Yani bildiğiniz gibi bir deprem ülkesinde yaşıyoruz. Ve bizde deprem olduğu zaman birkaç farklı refleks oluyor toplum tarafından. İşte bir depremin komplo teorisyenleri tarafından yaklaştığım zaman bir uçak gemisinin tektonik levhalara enerji vermesi sonucunda deprem olduğunu falan iddia ederler ve buna bir HAARP projesi diyor. Bu bir komplo teorisi kültürü içerisinde o kültürden gelen bir için anlamlı bir bütündür. Fakat baktığımız zaman makul insanlar için bunun aslında tektonik levhaların gezegenin varoluşu tarihi boyunca yaptığı bir şey olarak hareketi sonucunda çarpışmasıyla oluşan bir şey olduğunu biliyoruz. Ve buna dair aslında geldiğimiz kültüre göre de bunu açıklama gereği duyuyoruz. Bunu fantastik şeyde şu şekilde düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bu bağlamda düşündüğümüz zaman.
Bir cücenin bir elften veya bir insandan farklı bilgilendirme metodu var. Bir bilgiye dair erişme metodu. Öğrenmesi farklı. Çünkü bir taşın içerisinde yaşayan, yerin altında yaşayan birinin öğreneceği bilgiler ilk başta düşüneceğin üzere şey olmaz. Nasıl anlatayım? Belagat o kadar önemli olmayabilir. Vahşi mağaraların içerisinde var olmuş bir kültürün çocuklarının ilk derdi belagat pek tabii olmayabilir. Veya bir elf gibi enstrüman yapmaya marangozlukla uğraşamaz. Çünkü elinde ahşap yok. Ve marangozluk bilgisi o bu kültürde önemli değildir. Kültürel ön kabulleri bağlamınca da bu bilgiye erişemez. Yani bu onu limitlendirir belli bir bağlamda. En azından bir cüce kültürü içerisinde var olduğu sürece. Bu tabii ki cüceler marangozluktan anlamaz demiyoruz. Onların da mutlaka bir şekilde ahşap zanaatına dair bir bilgi kendi birikimleri oluşmuştur. Gerek de başka kültürlerden alarak gerek kendi şartların içerisinde temas ettikleri ahşap ürünlerine temas ile. Fakat ön kültürlerindeki ağırlık noktası o olmaz. Gözlemleyeceğimiz üzere. Çünkü hayatın getirdiği işte mağaralarda, madenlerin içinde yaşarken ahşap ancak silah kabzası olarak anlamlı olabilir belki. Hatta yanlış hatırlamıyorsam Silmarillion'da da bununla alakalı bir atıf vardır. İşte sadece en kötü ihtimalle hani ahşaba ihtiyaçları olması üzerine cücelerin. Yani silahlarına kazmalarına sap gerekiyor gibi bir cümle olması lazım ama şimdi Tolkien'ciler delirmesin. O yüzden devam edelim. Aslında baktığımız zaman bu üç bağlamda ele aldığımız zaman, yani fizyolojik limiti konuştuğumuz zaman, geri dönüp baktığımız zaman şeyi unutmayalım. Bir varoluş aslında bu üç parçanın bütününden var oluyor arkadaşlar. Yani bunların üçünü de bir bütün gibi düşünün. Tek başına sadece bir insan bir konuyu fizyolojik limitler üzerinden açıklayamayız. Deneyimsel limitlendirmeyle açıklayamayız bir şeyin bilmemesinin sebebini. Ya da sadece kültürel bir yapının sonucunda bu kişi bu bilime, bilgiye erişememiştir de diyemeyiz. Bir bütün olarak bir kişinin o noktaya geldiğinde bu üç sorunun cevabını vermesi lazım. Yani bu bilgiye erişememesinde bir fizyolojik sebep var mı? Yani yeşili göremeyen biri, yeşilin tonlarının alt tonlarını anlamlandıramayacak, gözleri buna uygun olmayan bir göz bunu açıklayamaz bize. Veya suyun altındaki bir canlı havadaki kokuyu alamaz. Çünkü o suyun tabiatının içerisinde var olmuştur ve fizyolojik olarak koku reseptörleri yoktur. Ve koku üzerine bir bilgi veremez bize. Veya bunu bilmesini bekleyemeyiz ondan. Aynı şekilde deneyimsel olarak da suyun içerisindeki bir suyun dışına dair bir deneyimli bilgiye erişemez. Yani bu bilgiyi alamaz oradan. Ama aynı şekilde suyun içerisindeki biri de suyun hangi derinliğinde olduğuna göre kültürel olarak alacağımız bilgi değişir.
Kültürel ön kabullere yaklaştığımız zaman da arkadaşlar son olarak aynı şekilde suyun hangi katmanında olduğumuza göre alacağımız kültürel ön kabuller, temasımızı oluşturacak kültürü, coğrafi şartların oluşturduğu kültür bağlamı ve aynı şekilde bununla beraber yani kültürün ana taşıyıcısının coğrafya olduğu varsayımı üzerinden buradan konuşuyoruz. Coğrafi etmenin ve yapının işte oluşturduğu kültür, yani demografik ve sosyal etmenlerle de beraber oluşturduğu bağlamda su etrafında var olmuş bir kültür de çölün kültüründen farklı bilgilere erişecektir. Bunu unutmayın arkadaşlar. Aslında pek çok anlatıcıya kısa bir tüyo olamında bunu öneriyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim şimdiden. Umarım bu kadar arayı açmayız. Görüşmek üzere.